Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, saat on sekiz on dörtte kamu aydınlatma platformuna bildirilen önemli bir bedel sermaye arttırımı kararı ile karşınızdayız. Sevgili dostlar, Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırımına ilişkin bir bildirimde bulundu. Bugün arkadaşlar bedel sermaye arttırımı kararı çıktı. Güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirket iki yüz yirmi milyonluk sermayesini altı yüz altmış milyona yüzde iki yüz bedelsiz sermaye arttırarak çıkarmak istiyor. Bununla ilgili bugün yönetim kurulu karar almış ve kamu, kamu aydınlatma platformuna gerekli mevzuat hükümleri geri açıklama yaparken bununla ilgili artık bundan sonra yapılacak olan iş S P K'ya başvuru ve alınacak, beklenecek sonuç beklenmesi gerekiyor. Yani son zamanlarda düşüş eğiliminde olan Europower Enerji Otomasyon Teknolojileri yüzde iki yüz oranında bedelsiz sermaye arttırımı kararı almış gözüküyor şu anda arkadaşlar. Ee, enerji şirketlerinde son zamanlarda bildiğiniz gibi bir e, negatiflik söz konusu. Belki bu tür bedelsiz sermaye arttırımları onları biraz daha rahat nefes aldırabilir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.